Dilbar'ı da çok özledim ama. Akraba günü ha hatta.
Benim Charlotte.
Ya bir de bizimkiler çok kalabalık.
Oyun oynamaya başladı. Oyun havası oynuyor.
Kola. Kola istiyor musunuz?
Evet benim.
Kola.
Hadi yürü biraz.
Ee, <laughs> Patlamayacak. Patladı ama patlamayacak. Beyaz bir gezegen.
Kimin yok? Ben
Beyaz gezegen.
Yok çok.
Beyaz gece gezegen. Bakın gördüğünüz gibi parlıyor. Yeni yenileyip geliyorum.
Kendime doldurmam lazım. Olmaz kola.
Süper alışveriş günlerine hazırlanıyoruz. Önce
Yarım yarım doldurayım da. Yarım getiriyormuş gerçi de.
Pofuduk top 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 olan çikolatamı bir daha bir ısırıklayayım.
Veriyorum
Serkan abi.
Peçetemi de alayım elime.
Şey.
Yalnız çok aldım. İki üç tane aldım.
Durmuyor değil mi?
Hemen ben. Hemen ben.
Vallahi bir öyle bir
Telefonu koyup hızlıca geliyorum.
Alabilirim. Şöyle bırakayım isterseniz bir tanesini.
Soğuk muymuş ya?
Biraz
Yok yok.
Tamam.
Şey versene yemek.
Oradan bakar, ben buradan bakarım.
Geldim.
Valla.
Çıkalım. <laughs> Ha.
Bu tarafa da komple boynum.
<laughs> Oyunu kazandım.
Servis döneri gelmeyen var mı acaba?
Ama
Benim, benim gelmedi.
sarı şey yeşil olana kadar bu oyunu oynayacağım. Şu an kaçıncı bölüm, bölümdeyim? Dördüncü bölümdeyim. Dördüncü oyundayım. Bu güneş artık gitsin artık. Yeni güncellemeler geldi. Parlaklığın içine giriyor.
Dedim size.
Bu bir hihi ha demek. Gördüğünüz gibi. Oo! Hem de güneşi ne yapıyor gördünüz mü? Güneşi
Bitiremez.
yok ediyor. Oo! Şarkı gibi oldu. Önemli bir şarkı gibi.
Ee,
Şuraya da atalım. Şuraya da atalım. Her yere atalım. Arkasını da atalım. Mama mama mini mini mini. Buraya da atalım. Buraya da atalım. Artık tamamen gitti güneş. Uuu, gördünüz. Gördünüz mü? Yüz oldu. Kazandık valla. Şuraya da atalım, buraya da atalım, buraya da atalım, buraya da atalım.
Çok sıcak değil.
Her yere atalım. Güneş öldü.
O da geliyor.
Güneş vallahi öldü.
Aç bakayım.
Öldü. Güneş
Tadına bakayım.
Senin oğlanınkinden bakalım.
Ya o yiyemez zaten o.
Güneş neredeyse öldü.
Bir tane daha var, o da geliyor.
O da buraya.
Ye. Küçük bile yedim.
Ben ona aslında küçük dedim ama küçük ya.
En en yani ilk başta sana verirdim ben.
He yok bir şey olmaz. O ben yürüttüm o ağırdan.
Buralar neden yok?
<laughs>
Hemen getiriyorum.
Bitti mi ağzındaki?
Ama arkadaşlar
Dişi yok ya, ısıramıyor da.
Ön dışarı.
Ondan şey yapıyor.
güneş mahvoldu. Yenileyelim.
Çok çok güzel oldu. Evet.
Bir ısırık gibi ateş etmeler yok değil mi? Tamam, yokmuş. Sonraki gezegenimize geçelim.
Kıymalı pilavı hemen getirdim.
Ay teşekkür ederiz. Bak Çağıncığım senin yemeğin de geldi, kaldır elini.
Vallahi az müsaade. Afiyet olsun.
Ay çok
Siparişi var mı? İstediğiniz bir şey var mı?
O kadar hangi? Oh. Lufur geze gezegenine geçelim.
Telefon
Ya da Dafu.
Hmm, ya bir de vermezsem şimdi durmaz burada, sıkılır durduramam.
Bir dakika bir dakika Lufur diye bir gezegen yok. Ama aslında
Şimdiki de ben telefon vermezsem şey yapabilir misin?
bir şeyler. Ah.
Ya getirmeyeyim dedim aslında. Zaten beş gün annem bakıyor. Şimdi kadın bir...
Hangi, hangisini verelim?
He yani bir pazar
Hmm. Isıramıyorsun Bu şişeyi ikiye katla sonra ağzını buraya kat.
Allah.
Çünkü sert ya biraz ısıramıyor.
Ay Çağan telefonu al. Şöyle iki gün annem bari şey yapmasın da bırakmasın.
Şu gezegeni ben yaptım, ben yaptım.
Bulsam bulmak zorunda dedim.
Ben yaptım. Reklam yaptı, reklam yaptı. Reklam yaptı. Reklam yaptı, reklam yaptı.
Aç ağzını kocaman aç çünkü büyük vereceğim.
Ha.
Tamam. Aferin.
Um. Evet. En yukarıdaki reklamlar yapıldı. Su olan reklamlar yapıldı. Minecraft ben, ben yaptım.
Sen dinlemek zorunda mısın?
Hayalet dünyayı ben yaptım. Buraya bir adamı şey yaptı, reklam yaptı. Balkabağını ben yaptım. Kardan adamı reklam yaptı. Hı. Bir dakika. Beğenmediğiniz gezegenler şu. En farklı gezegen su gezegeni. Değil mi?
Patlayınca mavi bir parlamak oluyor. Yani güneş, güneşte de beyaz bir parlamak oluyor. Bu videonun sonuna da geldik.
Durum var. Çok güzel olmuş.
Umarım bunu da rahat yaparsınızdır.
Kuyruk yağı da var ama. İçinde kuyruk yağı da var ama kokusu yok.
Çünkü gözlerini kör etmemek için birazcık kısa yaptım. Bay bay. Siz de bay bay deyin bana. Kanalımıza abone olursanız ve like atarsanız çok mutlu olurum. Bekliyorum.